Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sezonun yeni haberleri hakkında konuşacağız. Galiba mucize hayranları olarak bir şey keşfettik. Biz gerçekten sesimizi çıkardığımızda Mucize ekibi bize yanıt veriyor. Bu seferki yanıt tam olarak Mucize ekibinden değil. Genelde bölüm haberleri aldığımız Globe'dan veya Disney'den de değil. Bu haberler belki de şimdiye kadar hiçbir hayranın ismini duymadığı Kanadalı yayıncı şirketi olan Telequebec'ten geldi. Haber dediğimizde işte yeni bölüm tarihleri. Evet, yeni haberler, yeni bölüm tarihleri geldi ama hayranlar hala şikayetçi. Eminiz ki Mucize ekibi veya yayıncı şirketleri şu an kafayı yemiştir. Bölüm vermiyoruz, şikayet ediyorlar. Bölüm veriyoruz, yine şikayet ediyorlar diyorlardır. Fakat hayranların şikayetleri gayet haklı. Neyse. Hazırsanız 6. sezon yeni haberlerimize ve videomuza geçelim. İlk olarak Telequebec'in açıkladığı çok tartışılan bu haber hakkında konuşalım. Biliyorsunuz çok büyük bir sürpriz olmadığı sürece Şubat ayında bölüm izlemeyeceğiz. Burası kesin. Mart ayında da kesinlikle bölüm izleyeceğimizi biliyoruz. Bunu da Mucize açıkladı. Fakat biz bu şekilde beklemiyorduk. Telequebec'in yayınladığı haber tam olarak şöyle. 6. sezonun 17. bölümünden 24. bölümüne kadar bölümler her hafta ikişer ikişer olarak yayınlanacak. Her hafta iki bölüm dediğimizde biri cumartesi, diğeri ise pazar yayınlanacak. Hele işin içine yayıncı şirketlerin rekabeti de dahil olacaktır. Biliyorsunuz Globe'un, Disney'in, Tifo'nun, RT'sin arasında çok büyük bir rekabet var. Hepsi sürekli birbirinden önce bölüm yayınlamaya çalışıyor ki reytingler bunlara gelsin. Telequebec de artık nereden dahil olduysa bu yarışa bilmiyoruz. Fakat hayranlar çok büyük tepki gösterdi. Hayranların bu habere tepkisinin kısa özeti şöyle. Daha kötü bir bölüm yayınlama planı olamaz. 2 gün ard arda bölüm yayınlamak nedir? 6. sezonun bölüm yayınlama planı gerçekten çok değişik. Sezonun başlarında berbat başladılar. Sezonun ortalarına doğruysa gerçekten harika bir hal almıştı. Mucize hayranları yıllardır bölümleri bu şekilde izliyor. Ayda 2 bölüm, fragmanlar, spoilerlar zaten yetiyor. Hem hayranlar teori üretiyor, hem kendi aralarında konuşabiliyorlar, hem de bölümlerin arasında ne çok uzun bir mesafe ne de çok kısa bir mesafe var. Yani yayıncı şirketler reytingleri ideal bir şekilde topluyorlardı. Siz iki tane bölümü art arda yayınlarsanız eğer bir bölüm konuşulmadan izlenmeden diğer bölüme geçilecek. Yani bu yayıncı şirketlerin amacı tam olarak ne bir türlü anlayamıyoruz. Fakat Telequebec'in yayınladığı bu planın gerçekten bir tane iyi özelliği var. Yani biz senelerdir Mucize hayranları olarak bunu istiyoruz. Bölümlerin kronolojik olarak yayınlanması. Şimdiye kadarki hiçbir sezon kronolojik sırayla yayınlanmadı. Telequebec ilk kez böyle bir şey yapacak. 17. bölümden 24. bölüme kadar hepsini kronolojik sırayla yayınlayacak. Bu gerçekten iyi bir şey. Mucize hayranlarının genel tepkisine karşılık olaraksa bazı mucize yetkilileri açıklamalar yaptı. Açıklamalara göre ise bu bölüm yayınlama planı her an iptal edilebilir veya değiştirilebilir. Kesin bir şey yok ortada. Bazı hayranlara göre ise Telekibik bunu dikkat çekmek için yapıyor. Çünkü geçtiğimiz haftalarda pek çoğu bölümün henüz yayıncı şirketlerin eline geçmediğini söylediler. Elinde henüz bölüm olmayan bir yayıncı şirketi neden böyle bir plan yapsın ki? İşte bu yüzden bazı hayranlar bunun yalnızca dikkat çekmek için olduğunu söylüyor. Bütün bu bilgileri, konuşulanları masaya yatırdığımızdaysa ortaya bir tane sonuç çıkıyor. Mart ayında bölüm izleyeceğiz. Fakat bu nasıl bir planla olacak, kim tarafından yayınlanacak, bunları kesin olarak söyleyemiyoruz. Mucize veya Disney henüz resmi bir açıklama yapmadı. Telekibik'i de zaten birinci defa duyuyoruz. Aldığımız bilgilere göre de söyledikleri şeylerin kesin bir garantisi yok. Yani bütün hayranlar için güvenilir resmi kaynakların haberlerini ciddiye almak daha iyi olur. Evet, 6. sezon yeni haberlerimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu haberler hakkında farklı fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.